Merhaba arkadaşlar, deneme sınavına kaldığımız yerden devam ediyoruz. 41. soruda kalmıştık. Hemen devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi rehberlikte bireyi tanırken göz önünde tutulması gereken ilkeler arasında gösterilemez? A. Bireyi bütün yönleriyle tanımak mümkün değildir. Ancak amaç bireyi olabildiğince farklı yönleriyle tanımaya çalışmak olmalıdır. B. Bireyin kendisini anlamasına yardımcı olmak, bireyi tanıma hizmetlerinin temel amaçlarından biridir. C. Bireyi tanıma teknikleri birer araçtır. Araç uygulamak amaç haline getirilmemelidir. D. Öğrencileri tanıma hizmetleri süreklidir. E. Birey tanıma hizmetleri sadece duygusal sorunu olan öğrencilere yönelik olmalıdır. Evet, 41. sorumuzda E şıkkı Edirne şıkkı olacak. 42. sorumuz, aşağıdakilerden hangisi ülkemizde ilgi ölçmek için kullanılan ölçeklerden biri değildir? A. Kendini değerlendirme envanteri. B. Hacettepe kişilik envanteri. C. Mesleki yönlendirme envanteri. D. Strong ilgi envanteri. E. Kuder ilgi alanları envanteri. Evet, cevabımız ne olacak arkadaşlar? B. Bursa şıkkı Hacettepe kişilik envanteri 42 B diyoruz. 43. Yukarıdaki verilenler bilimsel yöntemin aşamalarının sıralanışı aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. A. Problemin tanımlanması, B. Problemin fark edilmesi, C. Çözüm önerilerinin tahmini, D. Verilerin toplanması ve analizi, E. Araştırma yönteminin geliştirilmesi, F. Karar verme ve yorumlama. Sıralamaya okumama gerek yok. Siz şıklara bakın. Daha sonra ben cevap olarak şıkları sıralayacağım arkadaşlar. Evet, sıralamamız önce problemin fark edilmesi, daha sonra problemin tanımlanması, sonra çözüm önerilerinin tahmini, araştırma yönteminin geliştirilmesi, verilerin toplanması ve analizi, en son olarak karar verme ve yorumlama olacak arkadaşlar. Yani 43 E Edirne şıkkı B, A, C, E, D, F şeklinde sıralanacak. Gelelim 44. sorumuza. Ansiklopediler, araştırma raporları, özgün kitaplar, tezler. Yukarıdaki verilenlerden hangileri alın yazın taraması yapılırken ulaşılacak birinci kaynaklardandır? A. 1 ve 2 yani ansiklopediler, araştırma raporları. B. 2 ve 4 araştırma raporları, tezler. C. 1, 3 ve 4 ansiklopediler, özgün kitapları ve tezler. D. 2, 3 ve 4 araştırma raporları, özgün kitapları ve tezler. E. 1, 2, 3, 4 yani hepsi. Cevabımız D şıkkı 2, 3, 4 olacak. Yani ansiklopediler hariç diğerler birinci kaynak. Biliyorsunuz ansiklopediler ikinci kaynaktır.
44 Denizli diyoruz. 45. sorumuz belli bir evrenden belli kurallara göre seçilmiş ve seçildiği evrenin temsil yeterliliği kabul edilen küçük kümeye ne denir? A. Örneklem, B. Evren, C. Bağımsız değişken, D. Hipotez, E. Bağımlı değişken. Evet, belli bir evrenden belli kurallara göre seçilmiş ve seçildiği evrenin temsil yeterliliği kabul edilen küçük kümeye ne denir? Örneklem denir. 45 A şıkkı diyoruz. 46. Araştırmaya temel alınan ve doğruluğunun ispatlanmasına gerek duyulmadan kabul edilen önermelerdir. Yukarıda tanım verilen kavram aşağıdakilerden hangisidir? A. Değişken, B. Sayıltı, C. Hipotez, D. Problem, E. Analiz. Evet, basit bir soru yine. Sayıltı olacak. Yani B. Bursa şıkkı. 47. sorumuz. Tuğrul Bey yaptığı bir araştırmada bir okuldaki haftalık ders saat sayısının öğrencilerin akademik başarısına etkisini incelemektedir. Bunun için bir ortaokulun farklı sınıflarda kız ve erkek öğrencilere çalışmış. Yukarıda bahsedilen araştırmada bağımlı değişken aşağıdakilerden hangisidir? A. Öğrenci cinsiyeti, B. Öğrenci yaşı, C. Öğrenci başarısı, D. Sınıf seviyesi, E. Haftalık ders saati. Evet, baktığımızda cevap C şıkkı. Öğrenci başarısı burada bağımlı değişkendir diyoruz. 48. sorumuz. Araştırmanın alın yazın taramasının detaylı yapılarak sağlam temellere oturtulması, sonradan doğru araştırma yönteminin belirlenmesi ve tüm sürecin araştırma ekibiyle paylaşılmasıdır. Verilerin saklanması hassas bir konudur. Araştırma bitiminde imha edilmelidir. Yukarıda verilen metinde aşağıdaki kavramlardan hangisinden bahsedilmiş olabilir? A. Genel bilimsel araştırma etiği, B. Yayın etiği, C. Eğitim etiği, D. Yönetimsel etik, E. Araştırma ve katılımcı etiği. Cevabımız ne olacak arkadaşlar? A şıkkı genel bilimsel araştırma etiği olacaktır. 49. sorumuz yukarıdaki verilen metinde bahsedilen ve bağımsız değişkenler sınıflandırmasına geçen kavram aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bakalım yukarıda ne diyor? Bağımlı değişken ve bağımsız değişken arasındaki ilişkiyi düzenleyen veya etkileyen değişkendir. İkinci düzey bağımsız değişken de denir. Bunun ne olduğunu soruyor. A seçilmiş, B düzenleyici, C psikolojik, D değiştirilebilen, E dışsal yani kontrol. Evet, cevabımız B düzenleyici olacak. Yani ikinci düzey bağımsız değişken, diğer adı düzenleyicidir. 49 B Bursa şıkkı diyoruz. 50. sorumuz açık ve anlaşılır olmalıdır. Çok geniş veya çok dar kapsamlı olmamalıdır. Orijinal ve özgün olmalıdır. Akla yatkın olmalıdır. Yukarıdaki verilenlerden hangileri araştırılabilir nitelikte iyi bir problemin ve soruların özellikleri arasındadır diyor arkadaşlar. A1 ve 2, B2 ve 4, C1 3 4, D 2 3 4, E hepsi. Evet, cevabımız E hepsi olacak. 51. sorumuz araştırma problemini cevaplamak için ihtiyaç duyulan verilerin elde edildiği canlı ya da cansız varlıklardan oluşan büyük gruba nokta nokta denir. Yukarıdaki verilen metinde boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Örneklem, B. Değişken, C. İstatistik, D. Evren, E. Hipotez.
Evet, 51 D evren olacaktır. 52. sorumuz, bağımsız değişkenler 4 başlıkta sınıflandırılırlar. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu sınıflandırmanın dışında kalır? A sürekli, B değiştirilebilen, C seçilmiş, D düzenleyici, E dışsal. Evet, cevabımız ne olacak arkadaşlar? 52 A Adana şıkkı olacaktır. 53. sorumuz, İnsan hakları temelli süreç, dezavantajlı gruplara yönelik süreç, özel gereksinimli çocuklara yönelik süreç, eğitim sistemlerinin dönüşümü. Geniş kapsamlı ele alındığında dünya genelinde kapsayıcı eğitim yaklaşımının tarihsel yolculuğu ile ilgili olarak uluslararası alanda 4 temel süreç yer almaktadır. Yukarıdaki verilen bu süreçlerin kronolojik sıralanışı hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? A, A, B, C, D, B, A, C, B, D, C, D, B, A, C, D, D, B, A, E, E, B, A, C, E. Evet, baktığımızda sıralama B şıkkındaki gibi olacak. A, C, B, D cevabımız 53 Bursa şıkkı diyoruz. 54. sorumuz, yukarıdaki verilenlerden hangileri kapsayıcı eğitimin ilkeleri arasındadır? 1. Herkesin aidiyet hissetmesine destek olma. 2. Çocukların yerel tabanlı yüksek kalitede eğitim alma hakkını kabul etme. 3. Dışlanmayı, ayrımcılığı ve öğrenmeye katılıma engel olan durumları azaltma. 4. Çocukların öğrenme ve öğretime katılımlarını sağlama. Bunlardan hangileri kapsayıcı eğitim ilkeleri arasındadır? A 1 2, B 2 3 2 4, C 1 3 4, D 2 3 4, E hepsi. Evet, 54. sorumuzun cevabı ne olacak? Tüm verilen maddelerin hepsi kapsayıcı eğitimin ilkeleri arasındadır. Cevabımız E Edirne diyoruz. 55. sorumuz, kapsayıcı eğitimin ne tür gerekçeleri bulunmaktadır? A. Eğitimsel, sosyal, ekonomik. B. Siyasal, sosyal, ekonomik. C. Eğitimsel, siyasal, sosyal. D. Siyasal, sosyal, dinsel. E. Sosyal, ekonomik, kültürel. Cevabımız ne olacak arkadaşlar? Kapsayıcı eğitim ne tür gerekçeleri bulunur? Eğitimsel, sosyal ve ekonomik, yani A şıkkı Adana diyoruz. 56. sorumuz, engelleri ortadan kaldırmayı tüm öğrencilerin aynı yaştaki akranları ile öğrenme deneyimlerine ve öğrenme ortamlarına katılmalarını sağlayan temel bir insan hakkı ve eğitimde sistemli bir reform sürecidir. Yukarıdaki tanımı verilen kavram aşağıdakilerden hangisidir? A. Eğitim, B. Kaynaştırma eğitimi, C. Öğretim, D. Kapsayıcı eğitim, E. Ayrımcılık. Baktığımızda cevabın ne olduğunu görüyoruz arkadaşlar. D. Kapsayıcı eğitim olduğunu görüyoruz. 56 Denizli. 57 aşağıdaki gelişmelerden hangisi insan hakları temelli süreç içinde yer almaz? A. 1952 Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi, B. 1975 Birleşmiş Milletler Engelli Hakları Bildirgesi, C. 1996 Birleşmiş Milletler Engellilik Stratejisi Belgesi, D. 1960 UNESCO Eğitimde Ayrımcılığa Karşı Sözleşme, E. 1948 Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi.
Cevabımız C 1996 Birleşmiş Milletler Engellilik Statüsü Belgesi olacaktır arkadaşlar. 58. sorumuz 1982 Anayasası'nın 10. maddesinde herkes dil, din, ırk, renk, cinsiyet, siyasi düşünce, felsefi inanç, mezhep ve benzeri sebeplerle ayrım gözetilmeksizin kanun önünde eşittir ifadesi yer almaktadır. Buna göre yukarıda verilen yasal metinde aşağıdaki kavramlardan hangisine vurgu yapılmıştır? A. Eşitlik, B. Demokrasi, C. Eğitim, D. Hak, E. Etik. Cevabımız A. Eşitlik diyoruz. Evet, 59. sorumuz. Dezavantajlı gruplara yönelik süreç hangi yıllar arasında kapsamaktadır? A. 1990 ve sonrası, B. 2000 ve sonrası, C. 1948 ve sonrası, D. 2005 ve sonrası, E. 1960 ve sonrası. Baktığımızda cevabımız 2000 ve sonrası diyoruz. Cevabımız B. Bursa şıkkı. 60. sorumuz. Yukarıdaki verilenlerden hangileri kapsayıcı eğitime yönelik ulusal yasal düzenlemeler arasındadır? 1. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu, 2. 573 sayılı Kanun Hükmünde Kararname, 3. 222 sayılı İlköğretim Eğitim Kanunu, 4. 5378 sayılı Engeller Hakkında Kanun. A 1 2, B 2 4, C 1 3 4, D 2 3 4, E hepsi. Baktığımızda 60. sorunun cevabı hepsi olacak. Dolayısıyla E şıkkı diyoruz. 61. sorumuz geniş kapsamlı ele alındığında dünya genelinde kapsayıcı eğitim yaklaşımının tarihsel yolculuğu ile ilgili olarak uluslararası alanda 4 temel süreç yer almaktadır. Buna göre kapsayıcılık kavramı diğer süreçlere göre yukarıda bahsedilen hangi temel süreçte daha çok üzerinde konuşulan bir hal almıştır? A. İnsan hakları temelli süreç, B. Dezavantajlı gruplara yönelik süreç, C. Ezber temelli süreç, D. Eğitim sistemlerinin dönüşümü, E. Özel gereksinimli çocuklara yönelik süreç. Evet, cevabımız 61 Denizli eğitim sistemlerinin dönüşümü diyoruz. 62. sorumuz. Aşağıdaki seçeneklerde verilen bilgilerden hangisi kapsayıcı eğitimin önemi arasında sayılmaz? A. Bazı çocukların gelişimi ve akademik başarısının yükselmesini destekler. B. Sivil katılım, istihdam ve toplum hayatını kapsayıcı hale getirir. C. Çocukların güçlü yanlarını öne çıkarır. D. Ayrıştırıcı eğitim ortamlarını doğurabileceği ayrımcı yaklaşımların önüne geçer. E. Tüm çocukların öğretmenleri, ebeveynliği ve akranları tarafından desteklenmesini sağlar. Evet, 62. sorumuz A şıkkı bazı çocukların gelişimi ve akademik başarısının yükselmesini destekler sayılmaz olacak. 63 aşağıdaki gelişmelerden hangisi özel gereksinimli çocuklara yönelik süreç içinde yer alır? A. 1989 Birleşmiş Milletler Çocuk Haklarına Dair Sözleşme, B. 1981 UNESCO Sandberg Bildirgesi, C. 2003 Birleşmiş Milletler Engellilik için Fırsat Eşitliği, D. 1994 UNESCO Salamanca Bildirgesi ve Eylem Çerçevesi, E. 1982 Birleşmiş Milletler Engelliler için Dünya Eylem Programı.
Evet, baktığımızda cevabımız D. 1994 UNESCO Salamanca Bildirgesi ve Eylem Çerçevesi içerisinde yer aldığını söyleyebiliriz. 64. sorumuz mecburi ilköğretim çağında bulundukları halde zihnen, bedenen, ruhen ve sosyal bakımdan engelli olan çocukların eğitim ve öğretim görmeleri sağlanır. Kapsayıcı eğitime yönelik ulusal yasal düzenlemeler ile ilgili olarak yukarıdaki verilen metin hangi yasal düzenlemede geçmektedir? A. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu, B. 573 sayılı Kanun Hükmünde Kararname, C. 5378 sayılı Engeller Hakkında Kanun, D. 6458 sayılı Yabancılar ve Uluslararası Koruma Kanunu, E. 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu. Evet, 64 Edirne 222 sayılı İlköğretim Eğitim Kanunu olacak arkadaşlar. Evet, 65. sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi atmosferin dünya yüzeyine en yakın katmandır? A. Mezosfer, B. Stratosfer, C. Termosfer, D. İyonosfer, E. Troposfer. Evet, burada da basit bir soru var. Cevabımız ne olacak? Dünya yüzeyine en yakın katman troposfer. 65 Edirne E şıkkı. 66 67. sorular aşağıdaki haritaya göre cevaplandırınız diyor. Yukarıdaki Köppen iklim sınıflandırma sisteminin birinci, ikinci ve üçüncü harflere göre dünyadaki iklim tiplerinin coğrafi dağılışı verilmiş. Haritada BSK ile belirtilen bölgeler hangi iklim sınıfına girmektedir? A. Orta enlem yarı kurak step. B. Kurak mevsimi olmayan yazı sıcak ve çok sıcak nemli subtropikal. C. Yazı kurak sıcak ve çok sıcak subtropikal Akdeniz. D. Yazı kurak nemli karasal. E. Kurasal mevsimi olmayan nemli karasal. Burada BSK'nin nerede olduğunu şöyle yakından göstereyim arkadaşlar. Evet. Burada BSK ve bir de burada var. Yani Kars Ardahan tarafında var. Bir de İç Anadolu bölgesinde var. Evet. Burada hangi iklim tipi olduğunu soruyor. Cevabımız ne diyeceğiz? Adana, yani orta enlem yarı kurak step diyoruz. Yani cevabımız 66 Adana diyoruz. 67. sorumuz haritada DF ile belirtilen bölgeler hangi iklim sınıfına girmektedir? A. Orta enlem yarı kurak step. B. Kurak mevsim olmayan nemli karasal. C. Kurak mevsim olmayan yazı sıcak ve çok sıcak nemli subtropikal. D. Yazı kurak sıcak ve çok sıcak subtropikal Akdeniz. E. Yazı kurak nemli karasal. Hemen DF'ye de yakından bakalım.
Evet. Şimdi DFB var, DFA var. DFA, DFA, DFB, DFA. Evet. Baktığımızda DF ile belirtilen bölgeler 67 Bursa şıkkı, yani kurak mevsimi olmayan nemli karasal 67 Bursa diyoruz. 68. sorumuz arkadaşlar. Aşağıdaki ifadelerden hangisi doğru değildir? A. Levha hareketleri yılda 10-20 metreye değişen bir yavaş hareket olarak gerçekleşir. B. Levha hareketlerinin yavaş oluşu kıtaların parçalanmasına ve okyanus havzalarının oluşmasına neden olur. C. Levha tektoniği doğal dünyadaki 3 ana iklim zorlama etmeninden biridir. D. Milankovitch döngüleri olarak da adlandırılan dünya eksenindeki eğimindeki ve dünyanın güneş çevresinde yörüngesindeki şeklindeki yavaş değişikliklerin yerküre iklimi üzerinde etkisi, yani orbital zorlamasıdır. E. Levha tektoniği atmosfer, kara yüzeyi ve bitki örtüsü gibi iklime doğrudan etkisi olan bazı etmenlerin tersine milyonlarca yıl boyunca çok yavaş çalışır şeklinde bu ifadelerden hangisi doğru değildir diye soruyor. Cevabımız ne olacak? A. Levha hareketleri yılda 10-20 metreye değişen bir yavaş hareket olarak gerçekleşmez. 69. sorumuz en geniş anlamıyla var olan sosyal coğrafi ve fiziki coğrafi koşullarımız ve çevremiz günümüzde bir geçiş evresindedir ve toplumların gelecekteki fonksiyonlarının nasıl olacağına ilişkin önemli göstergeler sergilemektedir. Aşağıdaki hangisi sosyal coğrafi kapsamındadır? A. Hidroloji, B. Ekoloji, C. Enerji, D. Bitki örtüsü, E. Jeomorfoloji. Evet, 69. sorumuzun cevabı da C. Enerji diyoruz arkadaşlar. 70. sorumuz aşağıdakilerden hangisi C4 bitkilerinden biridir? A. Mısır, B. Buğday, C. Pirinç, D. Pamuk, E. Patates. Cevabımız C4 bitkilerinden biri dediğine göre cevabımız A şıkkı olacak. Evet arkadaşlar, 71'den 100'e kadar olan soruları bir dahaki videoda çekmeyi düşünüyorum. Yarın inşallah paylaşacağım ve daha sonra Ar-Ge çalışmalarıyla ilgili 20 soruluk bir de deneme yayınlamayı düşünüyorum. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Bir başka videoda görüşmek üzere.